Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bugün fincanınızda neler çıkacak arkadaşlar. Abone olup yorum yapmayı unutmayın canlarım, beğenmeyi unutmayın. Bakın fincanın şurasında dağ çıkmış arkadaşlar. Bu yükselmedir yani, adım adım, yani aynı yerde kaldım diyebilirsiniz ama ki kendiniz aynı yerde kaldığınızı düşünmüş olabilirsiniz arkadaşlar ama insanların gözünde yükseldiğinizi görüyorum canlarım. Bakalım fincanınızda neler çıkacak arkadaşlar. Bakın şurada da böyle elinde çiçeğiyle kapınıza geldi gelecek bir haberiniz var. Bakın fincanın önünde çıkmış, başında çıkmış arkadaşlar. Yani bugün yarın diyebilirim. Belki sizi kırdı, şey yaptı arkadaşlar. Belki de bir doğum gününüz olabilir. Belki şöyle kapınıza bir çiçek geldiğini görüyorum. Geldi gelecek arkadaşlar. Adında D, F, T harfi olan birine haber alabilirsiniz. Bakın harfler de şöyle çıkmış arkadaşlar. Tam belir, belirli halde çıkmış arkadaşlar. İlla ki fal bakmaya gerek yok. <clears throat> Ne diyorsunuz? Yani ben o kadar sıkıldım ki diyorsunuz. Tört köşenin içinde, yani tört devalı içinde gibi hissediyorum kendimi diyorsunuz. Yani işe gidiyorsunuz, belki işten geliyorsunuz arkadaşlar. Aynı yani değişiklik yok diyorsunuz arkadaşlar. Belki siz bir yerlere gitek diyorsunuz, evde belki arkadaşınız, ev arkadaşınız, belki kocanız sürekli evde oturmaya tercih ettiğini görüyorum. Öyle biri de olabilir. Biraz canınız sıkılmış ama bu hafta sonunda bir yere davet edilebilirsiniz. Bakın yedi kişili masa yani. Belki iftar sofrası olabilir. Büyükler olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bakın sofranın önünde büyük insanlar var. El öptüğünüzü görüyorum canlarım. Öyle bir yere gidebilirsiniz. Arkadaşlar bakın çat kapı bir bayan gelebilir. Böyle zayıf, e, esmer, uzun böyle kafalı bir bayan. Belki bir bahaneyle belki sizi görmeye mi gelebilir? Öyle biri olabilir. Çünkü karşınıza öyle bir bahaneyle gelen bir kadını görüyorum. Çünkü evinize misafir olup yani belki sizi tanımaya çalışan birinin annesi de belki ablası, akrabası olabilir arkadaşlar. Öyle biri gelebilir kapınıza.
Çünkü o bayan arkasında bir erkek durduğunu görüyorum. Belki biri, biri sizi tanıyıp da sizi tanımak isteyip de birinin evinize yollayabilir. Görücü usulü gibi olabilir. Arkadaşlar öyle bir şey çıkmış. Şurada da kala çiçeği çıkmış. Kala çiçeği, lila çiçeği sizin şeyde. Yani bir barış şeysi var. İki kadın birbirine küssünüz. Yani bir ortada bir erkek ikinizi birbirinize mi düşürdü yani. Böyle bir olay var arkadaşlar. Belki bu bir erkek yüzünden iki kadın birbirinize küstünüz belki de. Belki arkadaşınız size bunu yapma, böyle yapma veya bu insan kötü, belki iyi değil diyese de siz onu dinlememiş olabilirsiniz. Ama ondan barışmanız var arkadaşlar. Diyebilirsiniz ya benim kimseyle işim gücüm yok yani sürekli dedikodu yapmaya da başkaya da sevmem arkadaşlar. Bakın iki kişi kafa kafaya vermiş, sürekli böyle iş yeriniz olabilir, başka yer olabilir. Çünkü konuşmalar olduğunu görüyorum. Ay pardon, grip olmuşum canlarım. Şurada da kaplama çıkmış. Arkadaşlar diyorsunuz ki yani belki uzun zamandır birinden arkadaşsınız, belki beraber yaşıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bundan bir teklif de gelmedi. Artık bitecekse bitsin yani. Son noktanı koyabilirsiniz arkadaşlar. Bakıyorsunuz yani ya biraz bencil olduğunu görüyorum. Bu insan biraz kendine düşkün, bencil olduğunu görüyorum. Her zaman bir ihtiyacınız olduğu zaman yanınızda olmadığını görüyorum arkadaşlar. Yani kendiniz iki ikilemde kaldığınızı görüyorum. Yani bu adam sizin hayatınızda yani bir başkası çıkabilir arkadaşlar. İkiden, ikisinden birinin arasında karar verebilirsiniz. Biraz zorlanırsınız ama sonra gelene karar, şey şans verin diyebilirim arkadaşlar. Çünkü artık sırtınız bakın yedi rakamı çıkmış. Sırtınız bükülmüş yani. Hep idare etmekten, şey yapmaktan, yani sürekli ailenizde de yalan konuşmak durumunda kalabiliyorsunuz. Yani işe gidiyorum diye o üç gün orada, dört gün burada, yani böyle biri çıkmış arkadaşlar. Kimden kahve fincan izleyen niyetine dediğim için arkadaşlar, yani kimden yani şey tuttuysa arkadaşlar. Şurada da at çıkmış arkadaşlar, bakın. Ya uzun zamandır ya muradınız var ya olmuyor olmuyor diyorsunuz. Bakın fincan altında çıkmış, olacak yedi vakti var. yedi hafta olabilir canlarım, yedi gün olabilir. Aynı yedisi on yedisi olabilir arkadaşlar.
Canlarım bu aralar böyle konuşmalarınıza lütfen böyle yanlış anlaşılabilirsiniz. Bakın aile büyüklerinden birinden ağız dalaşı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen böyle biraz sakin olun ama ki e, sakin olmaktan yoruldum da diyebilirsiniz. Her zaman e, yani karşı taraf üstün çıktığını görüyorum arkadaşlar. Hep alttan aldım, ezildiğim ben oldum diyebilirsiniz canlarım. Sürekli oturan bir kadın çıkmış arkadaşlar. Sürekli kolunda tesbih, tesbihi var arkadaşlar. Dualı. Aile büyüklerinden biri arkadaşlar. Bakın ziyaret edebilirsiniz. Belki o size gelebilir. Uzun yoldan geldiğini görüyorum. Uzun yoldan sizin evinize misafir gelebilir. Belki anneniz, belki anneniz, belki babaanneniz de olabilir arkadaşlar. Ya şurada bir erkek çıkmış arkadaşlar. Belki sizsiniz yani ben bayanım nasıl açılabilirim diyorsunuz. Birinden hoşlandığınızı görüyorum burada. Yani duygularınız var. Karşı taraftan emin değilsiniz. Belki onun da duygusu vardır diyorsunuz ama karşı taraf da aynı düşüncede. O da sizden korkuyor. Yani konuşarsam arkadaşlar böyle bir sınırlı görünüm, görünüşünüz olabilir ama sınırlı görünüşünüz altında o kadar merhametiniz var ki karşıda erkek korkuyor. Ya bir konuşsam lütfen biraz güler yüzlü olun. Yani içinizdeki stresler atın canlarım. Çünkü bu adam bayağı bir yorulmuş. Yani uzun süredir yani sizden konuşmak isteyen biri çıkmış canlarım. Bakalım fincanınızda tabağına neler çıkacak. Arkadaşlar beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Abone olmayı unutmayın. Lütfen. Abone olan arkadaşlarımı da öpüyorum. Beğenip yorum yapanlara da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakın. Eh, çok yorgunsunuz. Bakın şu, yorgunsunuz. Bakın şurada da gitmişsiniz balık balık tutmaya çalışın. Bakın roltanı atmışsınız şuradan bakın duruyorsunuz. Yani bir işi başlıyorsunuz. Diyorsunuz sonu gelecek mi gelmeyecek mi? Yani bu balık inecek, yakalayabilecek miyim? Yani o tarzdasınız arkadaşlar. Yani böyle bir yol durumu olabilir. Yani günde böyle uzun yolda böyle bakın şeylere girebilir. Trafik yolu yani bakın. Burada burada dururken böyle stresli sinirleriniz var arkadaşlar. Nazar var üzerinizde. Belki böyle trafikte dururken sinirleniyor da olabilirsiniz arkadaşlar bakın. Çok sinirleriniz gergin olduğunu görüyorum arkadaşlar bakın. Uçak yolundan gelen bir misafiriniz var bakın. Uçak yoldan bir misafiriniz gelir bakın siz de şurada bak beklersiniz bakın. İki kişi olabilir bavulla geldiğini görüyorum.
Bakın. Uzun yoldan gelen misafirlerinizi karşılayacaksınız arkadaşlar. E şurada da adım adım bak merdivenden çıkan insanları görüyorum bakın. Diğersiniz bak şurada da kaplumbağa çıkmış arkadaşlar. Bakın kaplumbağa, tam kaplumbağa gözüyor, görüyorum burada. Merdiven hızlı hızlı çıkıyor. En sonunda da kaplumbağa. Yani diyorsunuz ki ya insanlar hızlı ilerliyor, ben neden yapamıyorum? Kaplumbağa böyle yavaş yürüdüğüne bakmayın arkadaşlar. Tam bir bir işi yaparsan düz yap, yapıyorsunuz. Belki yavaş ilerliyordur. Yani sonu çok hayırlı bir şey olabilir canlarım. Çok hayırlı bir şeyler çıkmış. Güzel. Bakın şurada da duruyorsunuz yani. Nereye adım atacağım? Arkanız bakın. Ee, arkanızda da burada ev çıkmış arkadaşlar. Evden mi ayrıldınız yani? Evden mi ayrıldınız? Sınırlı mısınız? Ya erkeksiniz ya bayansınız bilemiyorum. Bakın şurada çıkmış. Yanınızda da bakın çantanız var. Yani evinizden mi ayrılıyorsunuz yani? Yorgunsunuz. Bakın yol ağzında da iki kişinin sohbet ettiğini görüyorum. Belki siz sohbet edebilirsiniz arkadaşlar. Belki siz sohbet edebilirsiniz. Arkadaşlar bakın şurada da oturan bir kadın görüyorum. Önünde de böyle ekmek mi yapıyor bakın. Oklavayla bir şey açıp bakın oturuyor böyle bir şey ekmek mi yapıyor? Böyle bir yere közleme gibi bir şey yani. Ne diyeyim, nasıl anlatayım? Anlatabilsem öyle bir şey yapıyor. Bakın şurada da dağıttığını görüyorum arkadaşlar. Böyle bir aile arasında böyle bir ekmek fırın bir şeyler yapabilirsiniz. Bakın toparlanabilirsiniz. Bakın şurada da oturan tavşan var arkadaşlar yani. Bu tavşan haberdir ya. Bu haber gelmiyor etmiyor diyorsunuz. Yani ne zaman gelecek edecek ama geliyor arkadaşlar. Bakın oturan tavşan bayağı bir beklemiş ama bu haberiniz devlet kapısından olabilir, geliyor arkadaşlar. Bak şurada da dua okuyan bayan görüyorum bakın. Oturmuş dua okuyor. Karşıda da şöyle camdan yola mı bakıyorsunuz arkadaşlar? Bakın burada dua eden kadın çık çıkmış şurada bakın oturmuş dua ediyor. Şurada da siz çıkmışsınız arkadaşlar. Bakın camdan dışarıya mı bakıyorsun? Yola mı bakıyorsunuz? Yani birini mi bekliyorsunuz arkadaşlar? Haberiniz gelebilir ama bu beklediğiniz insandan değil de başka taraftan geldiğini görüyorum arkadaşlar. Bakın diyersiniz ya ben hep kendi gücüm, kendi kuvvetimden bir şeyler yapayım. Başka kimse bana yardım etmez. Bakın şurada eliniz var. Eliniz altında da bir el var arkadaşlar. Bakın size bir yerden yardım gelebilir canlarım. Belki iş yerinde destek olabilir canlarım. Çok güzel fal çıkmış. Sizleri öpüyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın canlarım. Kendinize dikkat edin.